Burada bakın dünyanın dönme ortalama yarıçapı Güneş etrafında 4D, Venüs'ün de ortalama yarıçapı D olarak verilmiş. Dünyanın Güneş etrafında dönerken taradığı alan 4 eşit parçaya, Venüs'ün ise 3 eşit parçaya bölünmüş. Dünya tam bir turunu bir yılda tamamlıyorsa diye söylenmekte. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur diye sorulmakta arkadaşlar. Şimdi biz periyotlar kanununda R küp bölü T kare oranlarının aynı merkez etrafında dolanan gezegenler için birbirine eşit olduğunu söylemekteyiz, bilmekteyiz. Dolayısıyla dünyanın yarıçapı ve dünyanın periyot oranının karesi eşittir Venüs'ün yarıçapının kübünün Venüs'ün periyodunun karesine oranına eşit olacaktır. Yarıçapları bize ortalama yarıçaplar verilmiş arkadaşlar. O zaman kübünü aldığımızda 64 D küp bölü periyodu da 1 yıldır dünyamızın. Venüs'ün yarıçapı D olduğu için D küp bölü TV'nin yani Venüs'ün periyodunun karesi şeklinde ifade edilebilir. Dolayısıyla buradan ben Venüs'ün periyodunu 1 bölü 8 yıl olarak görmekteyim. Yani buradan arkadaşlar şimdi burada dünyanın periyodunu 12 aya düşünürsek arkadaşlar, dünyanın periyodunu burada 12 aya düşünürsek Venüs'ün 1 bölü 8'i kadar yani 12 çarpı 1 bölü 8'den 3 bölü 2 ay kadar periyodu gerçekleşecektir. Dolayısıyla Venüs'ün periyodu 1,5 aydır ifadesi arkadaşlar kesinlikle doğru bir ifadedir. Dünyanın taralı alanı 3 ayda alır ifadesi doğru bir ifadedir. Çünkü 1 yıl 12 aysa bu kolay bir ifade. Venüs taralı alanı yaklaşık 5 günde alır. Şimdi 1,5 ayı baktığımızda 1,5 ayı 3'te 1'ini düşündüğümüzde bu taralı alanın arkadaşlar 1 bölü 2 ayda yani 15 günde alınması gerekir. Dolayısıyla 5 günde alınması söz konusu değildir. Dünya ve dünyanın güneş etrafında dolanırken açısal hızı Venüs'ün açısal hızından büyüktür ifadesine geldiğimizde kimin açısal hızı daha büyüktür arkadaşlar? Şimdi Venüs 1,5 ayda tarıyor, güneşin etrafını alıyor. Dünya 12 ayda alıyor. Dolayısıyla Venüs'ün açısal hızı daha büyük olmalıdır dünyanın açısal hızından. Dolayısıyla dünyanın güneş etrafındaki açısal hızı Venüs'ten büyüktür ifadesi yanlış olacaktır ve dolayısıyla cevap B şıkkıdır deriz.
Burada şekil 2 diyor bakın arkadaşlar. Şekil 2'de X dairesi hareketi yapmakta. 2D yarıçapında, Y dairesi hareketi yapmakta. Şekil 1'de D yarıçapında. Saniyedeki 5 tur atıldığı söylenmekte. Dolayısıyla saniyede 5 tur atılmaktaysa bu iki hareketin de frekansları birbirine eşittir arkadaşlar. Frekanslar eşitse açısal hızları da eşittir. Çünkü açısal hız dediğimiz ifade 2πf olarak tanımlanmaktadır. Şimdi burada şekil 2'ye bakın, şekil 2 bu, karıştırmayın. Şekil 2'de ipteki gerilme kuvveti T ifadesi Y ağırlığına eşittir. Yani T ifadesi Y ağırlığına eşittir. Yani buradan MYG ifadesi Y ağırlığıdır. Bu T ifadesi aynı zamanda dairesel hareket yapan X'in merkezcil kuvvetidir arkadaşlar. Yani MYG burada merkezcil kuvvettir X için ve X'in yapmış olduğu harekette mx çarpı omega kare çarpı 2D ifadesini kullanabiliriz. Daha sonra şekil 2'ye geldiğimizde, daha doğrusu şekil 1'e geldiğimizde burada ipteki gerilmeyi oluşturan kuvvet X'in ağırlığıdır. Çünkü X dengede olduğuna göre T üssü burada X'in ağırlığına eşit olacaktır arkadaşlar. Peki Y dairesel hareket yapıyorsa Y'nin merkezcil kuvveti kimdir? Şu ip aynı ip olduğuna göre arkadaşlar Y için merkezcil kuvvet T üssü kuvvetidir ve dolayısıyla MXG'dir. MXG ifadesi de buradan MY çarpı omega kare çarpı D olarak karşımıza çıkacaktır. Şimdi biz bu iki eşitliği birbirine oranladığımızda bakın mx çarpı omega kare çarpı 2d ile MYG'ye eşitti. Bu iki ifadeyi birbirine oranladığımızda omega kareler gider, d'ler gider, g'ler gider. Buradan bir sonuca varıyoruz. 2mx kare my kareye eşit olacaktır. Dolayısıyla my'nin arkadaşlar kök 2 mx olduğu sonucuna varırız. Dolayısıyla y'nin kütlesi x'in kütlesinden büyüktür ifadesi, yani ikinci öncülümüz doğru olacaktır. Şimdi x'in kütlesi y'nin kütlesinden büyük. Çizgisel hızlarını karşılaştırdığımızda çok daha kolay. Çizgisel hız omega çarpı r idi. Şimdi baktığımızda omegaların birbirine eşit olduğunu söyledik. O zaman yarıçapı büyük olanın Çizgisel hız da tabii ki büyük olacaktır. X'in yarıçapı 2D bakın. Y'nin yarıçapı D olduğu için X'in çizgisel hızı tabii ki Y'den büyük olacaktır. İki durumda da ip gerilmesi eşittir ifadesi yanlış bir ifadedir. Çünkü ip gerilmeleri şekil 1'de Y'nin ağırlığına, şekil 2'de X'in ağırlığına eşit. Ağırlıkları yani kütleleri farklı olduğuna göre ipteki gerilmelerin de eşit olması söz konusu değildir. Ve cevap D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Burada MEB'in yayınladığı çalışma sorularından 14.sünü çözmekteyiz arkadaşlar. 12. sınıfla alakalı konuları içeren. Şimdi baktığımızda arkadaşlar içi dolu silindirle içi boş silindir. Şimdi içi dolu silindir ve içi boş silindir kütleler eşitse kimin eylemsizlik momenti daha büyüktür yorumunu arkadaşlardan duymak istiyoruz. Önce bu sorunun cevabını vermeli arkadaşlar. Şimdi bakın içi dolu silindirin bazı kütleleri R'den daha küçük yani merkeze daha yakındır. Ama içi boş M kütleli diğer silindirin merkeze olan uzaklıkları hepsi R kadardır. Dolayısıyla eylemsizlik momentini ben mr kare olarak tanımladığımda yani kütlenin dönme merkezine uzaklığının karesiyle çarpımı olarak tanımladığımda içi dolu silindirin eylemsizlik momenti daha küçük olacaktır arkadaşlar. Neden? Çünkü bazı kütleler merkeze daha yakındır. Bu yüzden. Dolayısıyla eylemsizlik momenti nedir peki? Dönmeye karşı direnç. Şimdi bakın mantıkla hiç öyle işleme falan girmeye gerek yok. Dönmeye karşı direnç. Şimdi I2'nin demek ki yani içi boş silindirin eşit kütleli tabii ki ve yarıçapları da eşit. Birisi içi boş, diğeri içi dolu. İçi boş silindirin dönmeye karşı direnci daha fazla olduğu için aşağıya ulaşması daha geç gerçekleşecektir. Aşağıya daha yavaş gelecektir. Süre olarak da daha uzun sürecektir aşağıya gelmesi, değil mi arkadaşım? Burada K ve L silindirleri bir tanesi içi dolu, diğeri içi boş. Şekildeki gibi aynı yükseklikten serbest bırakılmakta ve buna göre matematiksel bağıntılar yapılarak enerji korunumu yazılmış arkadaşlar. Dikkat ederseniz mg H ifadesi hem dönme kinetiğe hem de öteleme kinetik enerjisine evrilmiş iki şekilde de. Şimdi baktığımızda K'nın hızının yere ulaştığında L'den daha büyük olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla K'nın hızı daha büyük olduğuna göre K tabii ki daha önce ulaşacaktır. A şıkkı yanlış olacaktır dolayısıyla. K silindirin yere inme hızı daha küçüktür ifadesi de yanlış olacaktır. Çünkü hızları K'nın daha büyük. C şıkkına geçelim. Kütlelerin farklı olması yere inme hızını etkilemiştir. Baktığımızda kütlenin hızla bir alakası yok zaten arkadaşlar. Kütleler zaten denklemde sadeleşiyor. Dolayısıyla kütlenin yere inme hızına herhangi bir etkisi söz konusu değildir. Yarıçapları farklı olması yere inme hızını etkilemiştir. Baktığımızda yere inme hızıyla yarıçaplarının da bir alakası yoktur. Çünkü bakın burada yarıçaplar sadeleşmekte. Mr kare ve açısal hızda V kare bölü R kare olarak yazdığımızda o yarıçapın yere inme hızıyla yere inme süresiyle bir farkı, bir etkisi olmadığını görmekteyiz. Dolayısıyla E şıkkı da yanlıştır. Burada C şıkkında eylemsizlik momentlerinin farklı olması yere inme hızını etkilemiştir ifadesi doğru bir ifade olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar ve cevap C şıkkı olacaktır. Çünkü burada eylemsizlik momentlerinin farklı olması bundan dolayı yere inme hızlarında farklı bir eşitliğe sebep olmuştur. Dolayısıyla cevap C şıkkı olmuştur arkadaşlar. Burada dairesel hareket yapan L uzunluğunda M kütleli çubuğun sahip olduğu kinetik enerji arkadaşlar nasıl yorumlanacaktır diye baktığımızda kinetik enerjimiz bizim 1 bölü 2 I çarpı omega kare olarak karşımıza çıkacaktır. Şimdi bizim I'mız 1 bölü 3 ml kare olduğuna göre biz L uzunluğu yerine 2L uzunluğunda bir çubuk kullandığımızda buradaki L ifadesi 4 katına çıkacak ve dolayısıyla eylemsizlik momenti de 4 katına çıkacağı için enerjimiz de bu 4 katına çıkınca eylemsizlik momenti enerjimiz de buradan 4 katına çıkacaktır. Dolayısıyla 2 katına çıkar ifadesi yanlış bir ifade olacaktır. Aynı uzunlukta fakat kütlesi yarıya düşerse, şimdi ben şurayı sileyim arkadaşlar. Kütleyi yarıya düşürdüm. Yani 1 bölü 3 ml karedeki m'i yarıya düşürdüm. Şuraları silelim şöyle. Yani ben tekrar I ifadesini yazmaya kalktığımda 1 bölü 3 m l kare olarak ifade ettiğimde kütleyi yarıya düşürdüğümde tabii ki burada I'mız da yarıya düşecektir. I'mız yarıya düştüğü için arkadaşlar enerjimiz de burada yarıya düşecektir yorumunda bulunabiliriz. Dolayısıyla ikinci öncülümüz doğru olacaktır. Üçüncü öncüle geldiğimizde açısal hızı ilk katına çıkarsa sistemin enerjisi 4 katına çıkar. Bakın dikkat edin, enerjiyi şuraya yazalım.
1 bölü 2 I çarpı omega kare. Siz açısal hızını iki katına çıkardığınızda kare olduğu için 4 omega kare olacak ve dolayısıyla enerjimiz de 4 katına çıkacaktır yorumunda bulunabiliriz. Ve üçüncü öncülümüz de doğrudur ve cevap D şıkkı olacaktır arkadaşlar.